Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, bugün hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte Limon ve Kekik'in e, karşılaşmasını izleyeceğiz.
Bugün sizlerle birlikte va- a-
Şimdi videoya geçelim. Şimdi bunlar karşılayacak tamam mı? Uzaklaş biraz. <laughs> Uzaklaş. Şimdi yürüt aslanım limonu. Şimdi çarpışıyorlar.
ve
Aa, ne yapıyorsun? Annene baksana.
Aslan baksana.
Tanışalım mı?
Sağ
Benim adım bu Kekik.
Çekik.
Yanlış söyledim. Benim adım Bukik. Hmm. Ben neyden hoşlanırım? Bir tahmin et.
Ee, sen neyden hoşlanırsın? Makyajdan hoşlanırsın.
Ne makyajdan? Makyajdan mı?
Sudan.
Aa, evet doğru bildin. Sana söyleyeyim. Sen de doğadan hoşlanırsın.
Hayır.
Ormandan.
Ay.
Hep ormandan hoşlanırsın.
Yemekten.
Yerinden. Hadi gel sen de etrafı gezelim.
Etten böyle hoşlanıyorum.
Denizden geliyorum. Köpek balığından kaçtım da geldim. Sen nerede?
Ben de ormandan geliyorum. Et yemekten. Böyle
Sakın beni yeme ha.
ben seni ne yiyeceğim? Hadi gel şuralara bak. Sen büyüksün.
Saklambaç oynayalım mı?
Tamam.
Gel hadi.
Nereye gidiyorsun kızım ya?
Hiçbir yere.
Orada çekemem Zeynep. Karanlık çıkıyor orada Liva.
Hayır burası, burada bak lamba açık.
Karanlık çıkıyor.
Şimdi en son giren ebedir şuraya. Bir, iki, üç.
Hadi şimdi bir oyuna oynasınlar.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 saat sonra Evet.
Hadi oynayın. Dans etsinler ikisi. Kızım niye koydun? Ha, saklambaç mı oynuyorsunuz? Sobe sobe diyeceksiniz Zeynep.
Sobe topumu getir.
Hadi ikiniz kaleye geçin ben buradan size atayım gol atayım. Kim yakalayacak?
Voleybol.
Sen bu tarafa geç.
Yanam gelmiş.
Sen bu tarafa geç Zeynep dur. Senin kale doğru olsun. Evet.
Evet. Yapacağım.
Nereye atıyor? Mal.
Bana atacaksın ya. Aa bizim sahipsizlerimiz oynasın mı?
Ver şunu. Gel buraya gel. Gel.
Gel.
Evet gidiyorlar.
Bu ikisini de tutacaksınız kamerayı oynatmayacaksınız ama tamam mı?
Tamam.
Dur ben şuraya yapayım. Nasıl yapayım?
Burada nasıl oynayacağız? Salonda var bir sürü yer. Baba şuraya koysana. Buraya. Sen ben
Böyle
Çok
şöyle.
havaya.
sıkıcı. Ben bile çekerken sıkıldım. Hadi veda ediyoruz.
Hayır. Evet arkadaşlar.
Siz konuşun.
Baba yere geç çekiyor.
Hadi siz veda edin ben bunları çekeyim.
Evet arkadaşlar.